Campfire koysan da pişse ya bir yandan etler.
Bunun yüksekliğini nasıl ayarlıyorduk ya?
Mouse'un topuyla olması lazım.
Yo.
R ile olabilir.
O da olmuyor. Shift o da olmuyor.
Onun üstüne bir şey foundation yapıyorsun değil mi mıstık? Değil mi? Foundation'dan yapıyorsun. <laughs> Yanlış bir yarak yeme de amına koyayım, kalmayalım burada. Al odun da attım. Ben kömür mömür bir şeyler kasam gelem de şeye geçelim.
Oğlum harbi artmıyor bunun yüksekliği ya.
Arttırma, siktir et. Şimdilik de sizi yaparız yani. Yapabiliyorsan 2-3 tane fırın yap. 2 tane yapsan yeter.
Fırın yapabiliyor muyum?
Ananın amı boss timsahı varmış mıstık burada ya.
Nerede?
Burada boss var. Bak beni takip ediyor, görüyor musun?
Az.
Ya sikiyim ya, evi durduğumuz yere bak. Neyse ben manayla bir yukarılara bakıyorum. Boss evi siker atar bu arada. Tek atıyor herhalde o şeylere. Birinci level temellere tek atıyor olması lazım onun. Aha tamam, demiri şeyinde bulduk. Burada demir de var. Güzel hem de. Atıyor mu fırın? Lan mıstıva.
Bir dakika. Kilidini açtım.
Ha, tamam.
Kilidini açtım bir dakika. Bu şeyin üstüne mi atayım platformun?
Boşluğa at ya. Ben bir 200 tane demir getireceğim. 50'siyle çivi yapacağız. Diğer 100 taneyle de kazma yaparız hemen.
Taş lazım epey.
Kaç tane? O arkana attığım 700 tane aldın mı?
Epey epey. Aldım.
Gittim amına koyayım.
Bir. 8 tane puan var. Hangisi?
Bas sen orada.
Twice final diyor. Twice bu iki katını veren hangisiydi ya? Kırdığında iki katını veren bir. Ha, çevirden bakalım.
Alttaki, alttaki, alttaki. Alttaki de.
Kasa sırasında nadir. Hayır. Üstteki.
Vallahi ben birine verdim de hiç hatırlamıyorum.
Alttaki alttaki nadir kaynak veriyor.
Ha ben de üstteki yaptım. Doğru doğru. Nadir kaynağı siktir et falan dedim zaten. Sende deri var mı hiç? Nerede şundan? Sen neredesin?
Kim?
Yine nereye yapıyorsun sen? Ha tamam, daha yeni yok. Lan lan. Lan karı yokluğa tırmanıyor. Mısık bu zıplama koşma şeyi nasıl iptal ediyorduk lan?
Ne?
Bu tırmanmayı nasıl iptal ediyoruz?
C.
Tamam, yanıyor bu. Bizim ne yapmamız lazım hocam? Bir şeyler üretmek için bunlar değil, Banisher değil.
Oğlum Armorer Bench'i nasıl yapıyorduk?
Ne?
Zırh şeyini nasıl yapıyorduk? Zırh tezgahını. Ben yapamıyorum şu an.
Bir şey hatırlamıyorum.
Bende mi çok sorun var amına koyayım ya? Yapmıyor.
Ne yapmıyor?
Hiçbir şey yapmıyor şu an. Yani şey olarak. Zırhçı falan onların hiçbirini yapamıyorum.
Neden?
Bilmiyorum.
Zırhçı dedin yere mi? Yere koyma şeyini mi yapamıyorsun?
Hı hı.
Hani bunun için bir çekiç gibi bir şey yapıp onun üstünden yapıyorduk ya.
Ha doğru, öyle bir yama geldi değil mi? Ay, sağ kaldıracağız. Doğru lan, ben onu tamamen unuttum ki amına. Oğlum this şey claim it diyor ya sen aldın diye. TB'sinin amına gittim burada. O çekiç gibi şeyle armor bench'i yapsana şuraya.
Bekle bakayım. Malzemeler at.
Ne lazım oğlum bilmiyorum. Bunları bir sen al o.
Daha açmadım. Bir sıra sıra her şeyi açalım.
Ben biraz bark götüreyim.
Hey misters, how are you?
Kanka evi biraz atmaya başladık temelini.
Tamam, ben de geliyorum.
Birkaç fırın koyduk.
Yardım edeyim, yardım edeyim, yardım edeyim.
Gel, daha bir bok yemedik.
Tamam, yardım etmeye geliyorum.
Gene geçen şeyki gibi yarrağı yeme de biz sana heavy set çekelim akşama kadar.
Uh.
Sen gir çık sadece heavy seti kullanıp şey yapma. Geçen öyle yaptıydın.
Lan yürü git, buradaki gerçek savaşçı benim oğlum.
Lan yürü, geçen de öyle yap. Mısık böyle yapmadı mı lan geçen?
Sen benim tipi görmüyor musun oğlum? Sen benim profile bak ya.
Ya zenci göt gibi adam gelmiş.
Buradaki gerçek savaşçı benim oğlum.
<laughs> Aman koyayım.
Ben kabileleri yönetiyorum, hayırdır? Orada geçen <laughs> şey dün ne oldu biliyor musun? Kabile reisini kendim sandım ben de şok oldum amına koyayım. Hangisiydi? Sen yarın gidiyor musun işe?
Zenci göt. Gidiyorum da cumartesi gitmiyor.
Amına koyayım kaç lira topladın? Hayvan herif.
Oğlum tatil Şubat 20'ye kadar lan. Oh yatarız.
1000 lirasını yedim. GTO aldım. Güç kaynağı. Benim güç kaynağı yetmiyordu.
Mıstık yardım, mıstık da alırım, mıstık lazım.
Mısık ne lazım lan?
Dur be lan. Taş lazım taş. Taş lan twine lazım.
Nasıl taş lazım oğlum? Arkana 500-600 tane attıydım.
Oğlum 2 ocak yaptım. 3000 Allah 360 tane gidiyor.
Oğlum şimdi attım lan.
He,
Şimdi attım o
Ya
şimdi nereye attın?
torbalara.
kimsiniz?
He, oğlum gitti.
Torbalara bak, torbalara. O da bitti he.
Şurada gözümün önünde gitti.
Bizim gidiyorum hadi.
Yok oldu he.
Sen aldın değil mi onu?
Burada Tuna şey var, sakın buraya gelmeyin. Timsah boss var denizin karşısında.
Tuna ver.
Neyden ben hiçbir şey almadım bu arada.
Taş, taş ver taş.
Taş vardı bende, al. Dur. 41 tane var.
Tuna bak şu buraya bak lan Tuna.
44.
Bir tane taş atıyor.
Dur ben taş alıp geliyorum.
Şuraya gelmeyin, timsah boss var. Direkt bu boss keselim bu arada. Kesebilecek kadar gücümüz var.
Kaç taş istiyorsun sen? Sen kaç taş istiyorsun?
1000 tane lazım.
1000, 1100, 1500 filan.
Tamam ben geliyorum işte.
Oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme timsah boss.
Ananı
Ya mıstık kafana sokayım seni. Timsah Boss'un yanına biz niye kurulduk ya?
<laughs> Oğlum biz görmedik ki onu.
Dur dur dur. Bunu keseriz arada. Örümcek spawn ettik mi var ya sürekli silah alırız. Tuna sana geldi.
Lan bu bana geliyor ya. Geri zekalı ya.
Ben öteki taraftan taş alacağım. Enkin oyalıyor.
Deli misin lan sen? Ananı vuruyorum. O öldüm.
<laughs> Gözümün önünde döndü.
Gözümün önünde.
Şöyle bir tane döndüm. Bir bakayım dedim, öldü amına. Bu arada gitmeyin, o bizim evi yok eder ha. Siker atar.
Neyse ben taş alıp geleyim 2-3 tane. Tık lan bize geliyor lan. Oğlum geliyor.
Eve getirmeyin, eve getirmeyin.
Karşıda sandık var. İyi iyi. Biz bunun şeyini, ekmeğini çok yeriz.
Var var. Biz bunu hiç öldüremediydik değil mi? Bizim öldürdüğümüz. Biz hatta hiç
Öldürdük oğlum. Biz bunu kaç defa öldürdük? Biz bunu 10 defa filan öldürdük Tuna'yla.
buradakini öldürmedik.
Ne on oğlum?
Bunu öldürmedik.
Onu geçti bu arada ya bizim yaptığımız.
Bunu mu öldürdük oğlum biz?
Bende toplam 7 tane silah vardı. Efsanevi.
Oğlum benim üstümde 4 tane balyoz cinsi vardı. 3 tane kılıç vardı. <laughs> 2 tane de balta vardı.
Oğlum bende 7 tane efsanevi silah vardı lan ama.
Ben en son hileyi açtığımda bir 10-15 kadar spawn ettim. Geliyor bu paşam gene. Benim yatak yok. Ben oraya kalıcı bir yatak atmam lazım acil.
Lan açamıyorum. Açamıyorum.
<laughs> Tuna gözümün önünde gene ölecek.
Neyse. Easy modda olduğumuzdan bir şey olmuyor aslında. Kolay easy. O mıstık bize geliyor yine.
Yani ona dua edelim.
Sana
Oğlum medium mod bile zor amına.
Bana deme, bana gelmesin, bana gelmesin. Dur dur dur, yatak atmadım hiç.
Lan bana geliyor ya. Gelme kanka, bana gelme. Ben mıstığa gittim.
Oğlum eve götürmeyin onu, eve götürmeyin. Lan.
Bana gelmesin mi? Bana gelmesin mi? Yatak atmam mı?
Geliyor geliyor, mısık sana geliyor, mısık sana geliyor.
Lan van yok.
Bana gelme artık.
Dur
Tuna
Lütfen
dur dur dur.
götür onu,
bana gelme
Vay.
Tuna götür onu, Tuna götür onu, Tuna'yı öldürecek, Tuna götür onu.
artık. Ya. Gelme artık bana. Oğlum ben ağır olmuşum.
<laughs> Ağır oldum boş.
Yamuldum. Gider misin lütfen beyefendi? Beyefendi hala bana.
Acil yatak atmam lazım benim oraya.
Lan beyefendi gidiyor artık. 3 kere öldürdü beni.
<laughs> Katil orospu evladı. Oğlum şunlar alınıyor lan herhalde.
Hayır ilk önce bir benim tapınağı yapak da bir örümcekleri spawn edelim. Ne oğlum siz de kullanacaksınız örümcekleri.
Ben kullanmayacağım oğlum ben. Örümcek tövbe aşağı. Haram haram.
Ne arama.
Mıstık furnace'ların içine şey at.
O mıstık Zeus'un genç haline benzemiyor mu God of War'da?
1000 tane, 1000 tane şey attım hacı.
Neyin içine?
Fırının içine, fırının içine 1000 tane at.
Neyin içine? Fırının içine taş atarsan
Yanmaz kardeşim, kapalı amına koyayım. Hadi şu şeyi at bir ya.
yanarsa
Kılıç şeyini tezgahına at.
önce kendime iyi atak yapacağım kendime. Şuraya OTR koy verdim.
Mıstık Allah sana taş getirdim bir sürü. Kullan Allah.
Fırının içine at.
<laughs> 290 tane <laughs> taş getirmiş bir sürü getirdim diye.
Oğlum ben bunları getirmek için ne yapacağım oğlum?
<laughs>
Öldüm öldüm, timsah beni 3 kere öldürdü oğlum, ben ne yapayım lan?
Tipe bak amına koyayım.
Şimdi neydi bu? Armored Bench miydi?
Armor değil, armor değil. Şey, silah tezgahını yap.
Silah tezgahı ne?
Ondan hemen bir şeydir ya. Neydi o? Ne olabilir lan?
Ula oğlum sen.
Adını yemin ederim şu an aklıma gelmedi.
Ne kunov bilmem ne.
Smith Bench olabilir. Smith Bench olabilir.
Diyelim buradan.
Bu PES namına koyayım <laughs> oğlum, bu oyunda Battle Pass mi var? Oğlum bunlar da Battle Pass getirmiş.
Nerede üretiyoruz biz bunları?
O kılıç baltayla üretiyorsun amına koyayım. Ben ürettim yaparım ben. Nasıl bakıyorduk buna?
Ekran bilmem ne değil. Bu değil, bu değil, şu değil. Bu zaten değil, bu değil.
Nereden bakıyorduk bunu?
Bu değil. Bu olabilir mi? Bu da değil. Bu değilmiş zaten. Bu neymiş? Buna benzemiyor.
Craft. Bak Smith Bench oğlum, Smith Bench. Geri zekalı direkt.
Smith mi?
He. Dedim ya.
Smith mi? Blacksmith değil mi?
Aha.
Deprem falan oluyor, ben anlamadım.
Lan babasıyla siyaset yapıyor içeride amına.
Tabii seviyoruz da canım benim. Sevinci olmuyor ki şimdi ya.
Mıstın koca götü tokat ya.
Oh Allah be almighty Allah.
Hadi lan mıstık, bir tane bench atacaksın ya.
Dur dur dur. Bu nasıl çevriliyordu?
Mouse'un scroll'unu çevir. Oha lan bu oyunda
Dur yanlış şey tıkladım.
Mıstık al sana Iron Stone, Mıstık al sana bir sürü. Mıstık sana bir sürü hide atıyorum bak, al.
Ha.
Al bunları.
Ne istiyor bu? Demir istiyor. Demir verin bana.
Mıstık al bunları Mıstık.
kaç tane? Kaç tane?
Ben bir tane demir attım bak.
50 tane. 50 tane.
At amını sikerim elini. <laughs> Zaten 100 tane demir var.
Ben bir tane attım bak. Ben bir tane attım bak buraya.
Ney?
Zaten 100 tane demir var amına koyayım.
Tam şuraya köşeye bunu öyle oraya koyalım.
Ben birer kazma üret hemen. Kazma kaç istiyor?
Açık havada oldu ama.
30. Bir tane üret bana sal.
Bana öğret de ben gazmayla işim falan. Taş kasmaya gidiyorum ben hadi.
Senin taş kazmayla kazak. Bir tane üret bana ver.
Hemen glitch yapması glitch.
Yarrak var.
Kılıcına başlarım ha. Dur bu daha.
<laughs>
Odun attım buraya biraz. Renkleri de buraya.
Oğlum şu oyundaki kaya kırma mekaniğini normal oyuna sunsalar Allah Kur'an çarpsın çok ses getirir de.